Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. yedinci bölüm mutlak değer test ikideyiz. İlk örneğimize başlayalım. X sıfırdan küçükmüş, yani negatif bir sayıymış. Buna göre bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Negatif olduğu için x eksi dört ile de toplandığında bakın buranın içerisi tamamen eksi olur. O zaman ilk olarak içerideki mutlak değerden kurtulalım. Eksi ile çarpacağız. Eksi x artı dört. Bir de yanında x'imiz var. Mutlak değer içinde artık bir tanesinden kurtulmuş olduk. Bunlar birbirini götürür. Mutlak değer dört eksi beş kaldı. Bunda sonucu dört eksi beşten dolayı da eksi bir yapar A seçeneğinde. İki tane eşitlik vermiş. Buna göre demiş böyle bir ifademiz var. Bunun eşiti hangisidir demiş. Burada mutlak değerin sonucu eksiyle çarpılarak çıktığı için o zaman A'nın sıfıra eşit ve sıfırdan küçük olması gerekir. B aynen çıktığına göre B de sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olması gerekir. Buna göre bakın A negatifmiş ve eksi iki de var. O zaman buranın negatif olması gerekir. Yani eksiyle çarpılarak eksi A artı iki diye çıkacak. Bakın B sıfırdan büyük. iki ile toplamda burası pozitif olur. Buradan B artı iki yapar. A negatif, B pozitif olduğu için küçükten büyük çıktığı için burası negatif olur ama önünde de eksi var. O zaman aynen çıkacak. A eksi B olacak. Götüren varsa bakalım. Eksi A ile artı A gider. B ile eksi B gider. Topladığımızda sonuçta dört yapar. A seçeneğinde. Yukarıda verilen bir sayım makinesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci bölümde makineye giriş yapan sayı kendisinden küçük olan en büyük tam sayıya dönüşerek ikinci bölüme geçiyor. İkinci bölüme geçen sayı ise mutlak değeri alınarak makineden çıkış yapmaktadır. Buna göre sayım makinesine sırasıyla üç tane sayı atıldığında çıkan sonuçların toplamı diyor. Bakın eksi dört nokta yirmi bir atıldığında birinci olarak ne oluyordu? Kendisinden küçük en büyük tam sayı. Eksi dört nokta yirmi birden küçük eksi beş var. Yani buradan ikinci makineye eksi beş olarak geliyor. Ve buradan da eksi beşin mutlak değeri alınarak çıkıyordu. Yani artı beş olarak çıkacak. Yine aynı şekilde buraya bakın bir nokta dokuz yüz elli yedi atılırsa kendisinden küçük en büyük tam sayı birdir. bir buraya mutlak değeri alındığında birin mutlak değeri yine bir olarak çıkar. Yine aynı şekilde beş buraya atıldığında doğrudan kendisinden küçük mutlak değer e, tam sayı dediğimizde dörttür. dört burada mutlak değer olarak dört olarak çıkar. Bunların toplamı da on yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
Boy uzunlukları A santimetre, B santimetre ve C santimetre olan üç arkadaş yukarıdaki şekildeki gibi gösterilmiştir. Burada A en küçükleridir, B de ve C de en büyükleridir. Buna göre üç tane ifadeden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bunların hemen mutlak değerlerine bakalım. A'dan B çıkarılmış, yani negatiftir. O zaman eksi A artı B olarak çıkacak. C'den de B çıkmış, yani büyükten küçük çıkmış, pozitiftir, aynen çıkacak. Burada bakın herhangi bir yorumlama yapamıyoruz. Herhangi bir şey yok. İkincisine bakarsak C'den A çıkmış, pozitiftir, aynen çıkacak. C eksi A'dır. A'dan B çıkmış, negatiftir. O zaman eksi A artı B olarak çıkacak. Bunlar birbirini götürdüğü zaman C büyüktür B'dir diyor. E zaten C büyüktür B kesinlikle doğrudur. Buna bakacak olursak B eksi C küçükten büyük çıkmış, negatiftir. Eksi B artı C olacak. Eşittir diyor. C eksi B'dir diyor. Eğer gerçekten de buradan C eksi B çıktı. Bu da doğrudur. iki ve üç cevabımız E seçeneğinde. A, B, C birer tam sayı olmak üzere ağırlıkları kilogram cinsinden A artı B, B artı C ve C artı üç olan üç kavun aşağıdaki gibi eşit aralıklarla bölünmüş el kantarlarıyla tartılıyor. Ve burada bakın zaten ağırlıkları gösterilmiş. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Birinciye bakacak olursak bakın A artı B burada iki birimlik böyle aşağı doğru çektiğine göre demek ki ikiye eşittir. Yine B artı C burada bakın üçe eşittir. Buradan da C artı üç eşittir dört olmuş. Buradan bu taraftan başlamamız lazım ama C'nin, A'nın, B'nin pozitif negatif olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi yok. C artı üç ya dörttür, C artı üç ya da eksi dörttür diyeceğiz. Hepsine bakacağız. C buradan bir de olabilir. C buradan eksi yedi de olabilir. Yani buna bakacağız. B artı C ya üçtür. B artı C ya da eksi üçtür diyeceğiz. Şimdi buradan bakacağız. C bir ise eğer buradan B buradan biri karşıya gönderdiğimizde iki olabilir. C buradan eksi yedi ise eksi yediyi karşıya gönderdiğimizde B buradan on da olabilir. Yine aynı şekilde C buradan bir ise B buradan eksi dört de olabilir. C eksi yedi ise B buradan artı dört de olabilir. Şimdi biz asıl A'ya bakacağız. A artı B ya ikidir. A artı B ya da eksi ikidir. Şimdi B eğer iki ise başlayalım bir yerden. A sıfır olabilir. B eğer on ise A buradan eksi sekiz de olabilir. B eksi dört ise A buradan karşıya gönderdiğimizde altı da olabilir. B artı dört ise A buradan eksi iki de olabilir. Yine bakın B buradan iki ise A buradan eksi dört de olabilir. B on ise A buradan eksi on iki de olabilir. Yine B eksi dört ise A buradan iki de olabilir. B artı dört ise A buradan eksi altı da olabilir. A'nın alabileceği değerler. Zaten hangisi olamaz diyor. Eksi on iki var. Eksi sekiz var. sıfır var.
altı hemen burada bulmuştuk, var. Ama on hiçbir tanesinde çıkmadı. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen denklemi sağlayan x gerçek sayılarının çarpımı kaçtır diyor. Bir tarafta mutlak değer varsa dikkat etmemiz gerekir. Hatta baştan şöyle diyebilirsiniz. Mutlak değer eşit olduğu için x artı üç sıfır eşit ve sıfırdan büyük olması lazım. Bulacağımız x değeri kesinlikle ve kesinlikle eksi üç eşit ve eksi üçten büyük olması lazım. Öncelikle bir kenara bunu koyabilirsiniz. Yani sonuçta denemek istemiyorsanız. Buradan iki x eksi altı ya x artı üç eşittir, iki x eksi altı ya da eksi x eksi üçe eşittir diyeceğiz. Buradan x eşittir dokuz olabilir. Buradan üç x eşittir üçten x eşittir bir olabilir. Bakın bulduğumuz iki değer de bu şartı sağlıyor. O zaman ikisini de alabiliriz. Çarpımı soruluyor. dokuz çarpı birden de dokuz yapar. Cevabımız B seçeneğinde. X ve Y gerçek sayılardır. İki tane eşitsizlik verilmiş. Buna göre x eksi iki y ifadesinin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Hemen öncelikle bunun bakın eksi dört ile x eksi ikinin artı dört arasında olduğunu söyleyebiliriz. Her tarafa artı iki eklersek yani eksi iki ile x altı arasındadır. Yine buna da bakalım. Eksi yedi ile iki y eksi bir artı yedi aralığındadır. Her tarafa bir eklersek eksi altı ile iki y sekiz aralığındadır. ikiye de bölersek eksi üç ile y'miz dört aralığındaymış. Şimdi x eksi iki y sorulmuş. Gerçi iki y varmış, buna gerek yokmuş. Bunu hemen eksi ile genişletirsek eksi artık artı altı oldu. Yön değiştirdi eksi ikiye. Buradan da eksi sekiz oldu. Bunu yazarken bakın eksi iki, x ve altı var. Böyle birlik aynı tarafa bakacak şekilde yazacağız. Eksi iki y altı olacak. Taraf tarafa toplayabiliriz. Eksi on olacak ama birinde eşitlik olmadığı için yazılmayacak. Eksi iki y. Buradan da on iki gelecek. En küçük tam sayı değeri sorulmuş. Eksi ondan büyük olacağına göre eksi dokuzdur. Cevabımız C seçeneğinde. elli santimetrelik bir cetvel ile dikdörtgen şeklindeki bir cismin uzun kenarı yukarıdaki gibi iki farklı durumda ölçülmüştür. A eksi B'nin mutlak değeri yirmi olduğuna göre bu cismin uzun kenarının santimetre cinsinden alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Bakın burada sıfırdan başladığı için uzun kenarına A birim dersek eğer, yine burası da A birim olacağı için B'nin bulunduğu yer elliden A birimi çıkardığımızda bulunur. Hemen burada yerine yazalım. A'yı aynen yazdık. Eksi B yerine de elli eksi A yazalım. Zaten biz A'yı arıyoruz buradan.
Hemen eksi içeri dağıttığımızda buradan iki a eksi elli gelir. Eşittir yirmidir. Buradan iki a eksi elli ya yirmi eşittir. iki a eksi elli ya da eksi yirmi eşittir. Buradan iki a eşittir yetmiş. A da buradan otuz beş yapar. iki a eşittir buradan otuz. A da buradan on beş yapar. A'nın alabileceği değerlerin çarpımı soruluyor. Yani otuz beş çarpı on beş. Bu da beş yüz yirmi beş yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın dışarıda şöyle bir tane mutlak değerimiz var. İçeride de var. O zaman biz öncelikle dışarıdakiyle başlayacağız. Sonuç sekiz çıkıyorsa içerideki ifade, yani mutlak değer x artı iki eksi beş ifadesi ya sekize eşittir. Mutlak değer x artı iki eksi beş ifadesi ya da eksi sekize eşittir. Buradan hemen eksi beşi karşıya gönderirsek on üçe eşittir diyeceğiz. Buradan x artı iki ya on üçtür, x artı iki ya da eksi on üçtür. Buradan x eşittir on bir gelir. X eşittir eksi on beş gelir. Burada da düzenleyelim. X artı iki eşittir. Eksi beşi karşıya gönderirsek eksi üç. Hemen buradan eksi üçe ya da artı üçe eşittir. Tabi demeyeceğiz. Mutlak değerli bir ifade eksi üç olamaz. O zaman buradan çözüm kümesi gelmeyecek. İki tane eleman bulduk. Neyi soruyor? Eksi on beş, on bir. Cevabımız C seçeneğinde. X ve Y reel sayılardır. X eşittir mutlak değer y artı iki artı yedi ifadesinde x'in en küçük değeri için x artı y toplamı kaçtır? X'in en küçük değerini alabilmesi için buranın da en küçük olması lazım. Buranın da en küçük değeri sıfırdır. sıfır olabilmesi için y de eksi ikidir. Eğer burası sıfır olursa x'in de yedi olduğunu göreceğiz. Bize x artı y sormuş. yedi ile eksi ikinin toplamından da sonucumuz beş çıkar. B seçeneğinde. Verilen denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Biz şunu biliyoruz. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşittir. Yani ben bunun yerine de bu şekilde yazabilirim. Artı, hatta bunu da mutlak değer dört çarpı mutlak değer x diye yazabilirim. Bunu da mutlak değer eksi iki çarpı mutlak değer x diye yazabiliyordum. Yani şöyle oldu. Mutlak değer x artı mutlak değer x artı dört mutlak değer x eksi iki mutlak değer x ifadesi yirmi dörde eşit oldu. Topladığımda bakın iki tane var, dört tane de burada var, altı. iki tane çıkardığımızda dört tane mutlak değer x ifadesi yirmi dörde eşittir. dört ile burayı sadeleştirirsem altı olur. Mutlak değer x eşittir altı ise eğer x ya buradan altıdır ya da eksi altıdır. Bunların çarpımı soruluyor. Çarpımında eksi otuz altı yapar. Cevabımız C seçeneğinde.
Sayı doğrusu üzerinde iki noktasına olan uzaklığı eksi dört noktasına olan uzaklığından küçük olan tüm x gerçel sayılarının bulunduğu aralık aşağıdakilerden hangisinde kırmızı boya olarak gösterilmiştir diyor. Bakın x sayısının iki noktasına olan uzaklığı hangisi daha büyük bilmediğimiz için mutlak değerle gösterilir. Yine x'in eksi dörde olan uzaklığı mutlak değerle gösterilir ve bunun daha küçük olduğunu vermiş soruda. Yani şöyle oldu. X eksi ikinin mutlak değeri küçükmüş. X artı dördün mutlak değeri. Her iki tarafta da mutlak değer varsa her iki tarafın karesini alıyorduk. Mutlak değerden kurtuluyorduk. X kare eksi dört x artı dört küçüktür. X kare artı sekiz x artı on altı yapar. X kareler giderse eğer bu tarafa gönderirsek eksi on ikiden büyük olacak. on iki x burada eksi birden büyük olacakmış. X eksi birden büyük sayılar eksi birden başlar. Artı sonsuza kadar gider. Baktığımızda cevabımız A seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilir, yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.